Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Isparta Senirkent Akkeçili köyündeyiz. Kuzenim var. Kamera arkasında Beyra ablam var. Sonra ablam var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İsmi Umay.
Umay. <laughs> Evet, bugün köyümüzdeyiz.
<laughs> Biliyorsunuz.
Isparta Senirkent Akkeçili köyündeyiz. Ve size kısa bir köy turu yapacağız. Evet çocuklar, ilk başta nereye gitmek istersiniz?
Bence ilk başta bir
Çeşmeye.
İlk çeşmemizi tanıtalım o zaman. Hadi bakalım çeşmeye doğru ilerleyelim.
Sonra o basmayalım.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi çeşmeye geldik. Buradan biz yani su dolduruyoruz. Buradan da keçiler su içiyor. Hatta daha demin keçiler gelmiş.
Evet. Şirin merhaba. <laughs>
merhabalar.
Evet, şimdi nereye gidelim?
Yanında park var. Orayı tanıtalım.
Evet, parkımız var. Böyle.
Evet.
Sonrasında bence şöyle aşağı doğru yürüyelim.
O zaman evet. Hadi çocuklar aşağı doğru ilerleyelim.
Aa, aşağıda ne var? Aşağıda bilmiyorum.
Şirin sen de geçsene çocukların yanına.
Orası yukarı doğru gidiyor, orası aşağı doğru.
<laughs> Allah.
Yukarıya doğru mu gideceğiz?
Aşağı doğru.
Ben bir keresinde yukarıya gitmiştim. Hem de bisikletle düşüyordum. Tarla bisiklet.
Aa, dikkatli olmalıyız bisiklet sürerken.
Aa, ben bisikletle bir keresinde tarlaya girmiştim.
<laughs> Evet Şirin, sen neler hissediyorsun?
Ben neler hissediyorum?
Evet.
Hem de taşlı yollar vardı.
Ben bir şey hissetmiyorum.
Neden? Mutlu değil misin köye geldiğin için?
<laughs> Mutluyum. Anneannemi, dedemi,
Evet.
Ben
büyüklerimi gördüğüm için mutluyum.
Evet. Bizim.
Ama burası da çok soğuk. Onun için de biraz
Evet.
babam oldu ama o
üzüldüm.
Şirin biraz üşümüş çocuklar ama kas kalın giyindiler.
hiç
Evet. Şu evi biliyor musunuz kime ait olduğunu?
Hayır. Hayır.
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Kimin evi? Mesela tanıta tanıta gidebiliriz bence.
Kerim diye bir tane dedenin evi.
Evet. Dedemin akrabası, yakın arkadaşı gibi bir insan.
Arkadaşlar bu arada köyümüzde pat pat diye bir tarım aracı var.
Evet.
Ay, bunun gibi.
Yüklerimizi buna doldurup gidiyoruz.
Evet, bunun gibi.
<laughs> Evet. Buna benziyor. Umay'cığım.
Bu arada ben şu yeşil evin önünden şimşeği gördüm, geçiyordu.
<laughs> Şimşek bizim köpeğimiz.
Haberiniz olsun. Evet.
Çocuklar. Ne tarafa doğru gidelim? Oy. <laughs> Bu tarafa doğru gidiyoruz.
<laughs> Evet, bu taraf, o taraf çok bilmiyorum.
Bu taraf. Evet.
Ben buraya Doğru dedemle gitmişti. Ben hiç gitmedim.
Evet.
Bu tarafa gidelim. Evet.
Ne tarafa?
Bu.
O taraf dağ yolu ama dağa çıkıyor. Siz o dağa çıkamayız.
Gidelim.
Dağda yabani hayvanlar olur. Burası köy. Domuz bile karşımıza çıkabilir. Bu tarafa doğru kızlar.
Ay.
Bir tane kız bize bakıyor sinirim.
Burası camimiz şimdi.
<laughs> Evet. Buğlem, şimdi nereye geldik?
Cami var burada.
Burada bir cami var. Camiye geldik.
Evet, camimiz.
Burası dedemin kardeşinin evi.
Evet.
Benim sana.
Bu tarafa çocuklar.
Gelin.
Camiye girmeyeceğiz mi?
Çocuklar gelsenize.
Camide ne yapacağız?
Aa, doğru. Camide namaz kılacağız.
Namaz kılınır, evet. <laughs>
<laughs> Şimdi köy konağına mı?
Aa, köy konağına gidelim mi?
Evet.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, bu aşağı doğru gidiyoruz.
Köy konağı neresiydi? Ben unuttum.
Hadi aşağı doğru alalım bakalım eğiminizi. Aşağı aşağı.
Burada
Aşağıda ne anlıyorsun?
Aşağı. <laughs>
burası ya.
Evet arkadaşlar, şimdi dümdüz giderek köy konağına gideceğiz. Çocuklar çok heyecanlılar. Biz de yavaş yavaş gidelim ve kaydı orada açalım.
Şimdi bu kadar ses çıkıyor. Ne? Mesajlı olduğu için bu kadar ses çıkıyor. Bak hatta çıkabilirsin.
Şirin biraz tedirgin sanki.
Evet. Tek korktuğum şey yolda inşallah başımıza köpek gibi çeşitli hayvanlar çıkmaz.
Aa, dedemlerin köpeği gidiyordu.
Kendi köpeğimiz çıksın. Ona sevinirim ama başkalarının köpeği birazcık buradaki
Evet arkadaşlar,
Ev kalesi.
köpekler vahşi.
şimdi kapısından içeri gireceğiz. İlk önce şöyle bir göstermek isterim.
Korkuyorum ben abla.
Neden korkuyorsunuz?
Ben burası çok korkunç değil. Ben buraya daha önce gelmiştim.
Köpek vardı. Evet hadi geçin kızlar.
Evet.
Burada köpek yok ki.
Bak Umay ne kadar cesaretli.
Ama gelirsen köpek yok. Ben buraya gelmiştim.
Evet.
Arkadaşlar burası
Evet kızlar.
Buğlem, siz geze durun, biz de tanıtarak geliriz.
annem ve teyzemin okuluymuş eskiden.
İlkokulları.
Evet, ilkokuluymuş.
Beraber ısırabilir.
Ama sonradan müzeye çevrilmiş.
Hay. İçinde eski zamana ait bazı nesneler var.
Evet.
Evet.
Yörüklere.
Evet, yörüklere özel. Burada görüyorsunuz çadırları da var.
Evet.
Çadırların da birazdan içine girer bakarız.
Uy köpek.
Burada keçilerimiz var.
<laughs>
Küçük oğlaklar <laughs> annelerini emiyor.
Ayağı. Köpeğimiz
Arkadaşlar ne kadar eski olduğunu görebiliyorsunuz.
Tabii biraz yıpranmış.
Evet, yıpranmış birazcık.
köpeğin ayağı yok. Köpeğimizin ayağı yok.
Evet, biraz eski ve hırpalanmış bir yer doğrusu.
Ama bence çok güzel bir yanı yani.
Bunun da gözü yok.
Büyüdüğümüzde çocuklarımız falan gelip burada görebilir.
Evet.
<laughs> Umay da <laughs> biraz böyle
<laughs> Hadi başka bir yere gidelim.
Mesela eskiden annemgil burada okuyorlarmış. Şu anda biz gelip görüyoruz.
bu bahçede koşturuyorlarmış mesela, düşünün.
Evet, mesela şu anda biz görüyoruz.
Kızlar bir yere ayrılmayın, bir de sırayla dolaşın.
Ben çadırları
<laughs> Evet, çadırların içini gösterelim mi?
göstermeyelim çünkü çadırların içinde malzemeler falan var.
Evet, birazcık
Bence gerek yok.
şöyle dışından düzgün olan çadırı.
Ha, şu çadır. Bir dakika.
Şirin işte tek tek bakıyor.
Şu çadırı gösterebiliriz. Bunun içinde şunu gösterebiliriz tek.
Evet, beşik.
Beşik eski zamanlara.
Burada bir eski zamanlara ait bir tane örtü ve benzeri bir şeyler var.
Şöyle bir şey var altında.
Salıncaktı galiba o, hatırladığım kadarıyla.
Şimdi olsun burada. Hadi devam edelim.
Çocuklar.
Böyle gidelim.
Buğlemciğim. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar çadırların hepsini gösteremeyeceğiz. Kusura bakmayın.
Çadırların hepsi.
Çünkü köylüler buraya malzeme koyuyorlar.
Evet, bunun içine bakabiliriz. Gene görüyorsunuz minderler.
Ama şöyle şu çadırı gösterebiliriz.
Yani eskiden Türk halkı yerleşik bir hayata daha geçemediği, göçebe olarak yaşadıkları için
Ben içine oturdum.
böyle evler kuruyorlardı.
Ben de buraya.
Daha doğrusu bu kadar şey değildi, gelişmiş değildi ama
Aa, ben buraya oturayım.
Arkadaşlar burada da eskileri hatırlatan.
evet. Mesela bu galiba bildiğim kadarıyla eşek veya atların üstüne binerken kullandıkları bir alet üstüne koyuyorlar. Orada tarım malzemeleri, yukarıda tarım malzemeleri, elekler görüyorsunuz.
Arkadaşlar şölen olduğunda burası açık oluyor.
Bu ne? Türkiye bayrağı.
Türkiye bayrağı, evet.
Bu ne?
Türk bayrağı.
Onun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum hayatım.
Bu ne?
Bilmiyorum. <laughs> O galiba
Bu ne?
Elek.
elek.
Elek demek.
Kızlar şöyle oturun da sizin bir görüntünüzü alayım. Sen de gel. Evet.
Ben oturmasam biraz.
Yörük kızları. <laughs> Şöyle uzaktan da bir görüntü alıyorum. Çok da belli olmuyor ama.
Fotoğraf.
<laughs> Fotoğraf hemen çekiyorum. Çektim.
Tamam.
Tekrar.
Hadi o zaman devam edelim.
Devam edelim. Gene burada açık bir çadır var. Dediğim gibi göçebe yaşadıkları için
Bu çadır en güzel çadır. Evet, bu en güzel.
En güzel.
<laughs> minderler var.
Burada çok göstereceğimiz bir şey
Pencere bile var.
Evet.
yok.
Arkadaşlar pencere bile.
Gelin asıl çadıra doğru gidelim kızlar.
Evet. Burası asıl yörüklerin olduğu çadır.
Burası yerleşik hayat, yani göçebe hayat yaşarlarken kralın, yani kral demeyeyim de işte başındaki kişinin yaşadığı otağı gibi bir şey bu.
Aa, burada piller falan var.
Hı. Arkadaşlar burada bazenleri düğünler de oluyor. Burada düğünlerden kalma.
Toplantı eskiden buralarda yapılıyormuş. Yani yörükler.
Evet. Gelin birazcık daha gidelim.
Ta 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 ta. Evet, buradan çıkalım.
Ama gösterebilirsek müzeleri de gösteririz.
Evet, buradan çıkalım kızlar, gelin.
Ben çıkabilirim çok kolay.
Hadi.
Ben de.
Şirin. <laughs> Şirin keçi bulmuş. Hemen yanına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Burada da böyle bir alan gene.
Keçi var.
Arkadaşlar ablam soğudu.
Ben bir canlı şeye bakayım.
Evet arkadaşlar.
Kapıyı denesen olmaz ki.
Olmaz şimdi anahtar getirdi.
Evet.
Arkadaşlar burada da ben böyle şeyler görüyorum.
Kızlar siz burada durun.
Gelin bunları da göstereyim. Ben bunun ne olduğunu biliyorum sanırım ama tam emin değilim.
Evet. Anlat bakalım, ben doğrusunu söyleyeyim.
Burada mesela bakın bu taşlar çakmak taşıymış.
Evet.
Buralarda oluyor şu deliklerde. Sonrasında bunlar tekerler, atlar için tekerler sanırım.
Evet. Bunları eskiden insanlar kullanıyordu ve buraya getirmişler.
Buradan da gösterebiliriz. Burada öğrenciler var.
Hoppa!
Eskiden kalma.
Eskiden kalma derken de yani <laughs> öğrencileri burada unutmamışlar arkadaşlar.
<laughs>
Bir sınıf düzenlemişler.
Evet, burada kütüphane var.
Ne kadar görünüyor şu an göremiyorum camdan.
Şurada kütüphanemiz var.
Evet, burada kütüphane o sınıfın devamı gibi.
Evet.
Orada ne var bilmiyorum.
Oraya ben...
Burada da bir şeyler varsa çekiyorum şöyle. Biraz zor şartlar altında çekim yapıyoruz. <laughs> Bir de şu pencerelere gidelim.
Evet, orada da boyum.
Şirincim beni... <laughs> Ay. Ay hayatım. <laughs>
Arkadaşlar ben yürüyorum. Berra ablam tam bir...
Biraz şehir. <laughs>
Burada sanırım müdür odası gibi bir yer var.
Burası ne? Ha, burası kontrol odası. Burayı çok göstermeye gerek yok.
Evet, burası da kontrol odası.
Evet. Kızlar artık gidelim mi?
Hayır.
O zaman turumuza devam.
Turumuza devam edelim. Buradan çıkalım.
Son olarak arkadaşlar ama sanırım çeşmeyi gösteririz.
Yaptım.
Başka göstereceğimiz zaten
Çeşme.
Bakın.
çok bir yer yok.
Bakın.
Evet, çok tatlı olmuş. Umarcığım sen de onu kullanmak ister misin bir yerde?
Hayır.
Yoksa Buğlem'le bölüşelim onu.
Bu önemli bir şey o zaman.
Problemle bölüşelim o zaman.
Ben kapatayım. Berat.
Tut bakalım, ben yardım edeceğim. Oo, Buğlem yaptı bile. <laughs>
<laughs> Çekimin gerisinde ben devam edeyim o zaman.
Sandalye büyük var. Uçuyor bunlar.
Çocuklar buradalar. Arkadaşlar <laughs> yemyeşil bir alan gördüğünüz gibi.
Yavaş.
Çoğunu tanıttık zaten. Şurada tam gözükmüyor arkadaşlar. Şu arkada da Karababa diye bir tane köyümüz var. Birazcık yakınlaştırıp göstereyim.
Tamam.
Şurada.
Baba. Nerede?
Karababa adı.
<laughs> Ya bakabilir miyim?
Bizim köyümüzde yine birleşik bir köy.
İçeride bir şey yapmıyoruz. Hemen geldim.
Burada dediğim gibi düğünler, şölenler, toplantılar oluyor.
Evet. İstersen durduralım. Yolumuza devam ederiz. Kızlar.
Bence durdurmayalım. Birazcık şöyle şunu son kez. Ha bu arada arkadaşlar şurada da göl var. Göl manzaralı.
Manzara.
Manzaralı.
Hadi kızlar. Soğuk oldu. Eve doğru gidelim. Umay'cığım burnunu kapatabilir misin bebeğim?
Tamam tamam.
Aman lütfen.
Ben bir şey yapayım.
Üşürsün Umay.
Donmuş kanka donmuş.
Kanka.
Son kez şöyle bir görüntü alalım.
Tamam. Tamam.
Hadi o zaman arkadaşlar biz size gittiğimizde açarız videoyu. Şu anda durduruyorum. Hadi o zaman yolumuza devam.
Şirin yolda giderken bir meyve buldu.
Meyve dediğimiz kuşburnu arkadaşlar.
Ben de kuş burnu yiyeceğim.
Hayır, bu yenilmez.
Bu yabani kuşburnu galiba. Yani sormadan
Evet. Arkadaşlar dedemden duyduğuma göre bunun içinde bir tane çekirdek oluyor. Bu çekirdek acayip şekilde kaşındırıyormuş insanı diye duydum.
çekirdekten. Evet.
Abla hırsız geliyor.
Hırsız yok, hırsız yok.
Hırsız.
<laughs>
O hırsız değil.
Hadi biraz koşun ve ısının.
Evet, o hırsız değil, değil mi? Hadi koşun. Biz de bunlara uyuyoruz işte arkadaşlar.
Aa. Kamerayı çevireyim de bizi çekelim mi? Ama çeviremem. Şöyle yapayım mı?
Evet, çevrilmiyor.
Evet, bu da biz. <laughs>
<laughs>
Kızlar koşun.
Aa bak köpek var.
Aşk seveni kovmaz.
Bir an dedim şimşek mi var?
Ah, bunlar köpek görürse şimdi bir de koşarlar. Buğlem bize doğru koşun. Neredesiniz? Kamera da çekemiyor.
Bize doğru bir koşun.
Oley.
<laughs>
<laughs>
Evet, hadi o zaman.
Devam edelim.
Devam.
33'ü de sen koymuşsun.
Çocuklar önden fazla gitmeyin.
Yorulduk. <laughs>
Evet var, bayağı bir yorulduk.
Ben yoruldum.
Şimdi eve gidip.
Bu dışına girelim mi?
Aa bakın orada ben inek görüyorum.
Hayır. Evet, inek görüyoruz.
Hani? Ben göremiyorum.
Artık eve gidelim bence. Oy oy oy.
Ya nerede?
Bence artık eve gitmeyelim. Çeşmenin oradan geçelim. Orayı da gösterip videomuzu bitirelim.
Ben korkuyorum.
Evet. Bebeğim göremezsin.
Salınık mı?
Evet.
Hani?
Bir anda mö diye üstüne koş.
Boynum çok sıktı.
Boynunu çok mu sıktı? Şuradan ineklere bir bakalım.
Umay ellerin buz olmuş.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Ben abla korkuyorum.
Şurada inekler var. Evet. Tellerin arkasında.
Biraz.
Hadi.
Şirincim eve gidelim artık bebeğim. Videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, o zaman videoyu sonlandırıyoruz.
Ben çok korkuyorum. Mecburi olarak sonlandırıyoruz arkadaşlar. Çocuklar korkuyor hem de birazcık gerçekten soğuk. Birazcık koşarak eve gidelim.
Birazcık şuradan gelin ki o binada çünkü köpekler var.
Hadi.
Evet.
Çocukları kapat videoyu. Umay'cığım Bulem'in yanına koş.
Hadi videonun bitirişini şu çimenlerin arasında yapmanızı istiyorum çocuklar.
<laughs> Umay.
<laughs> Çocuklar birazcık tırsıyorlar köpek çıkacak diye. Hadi videonun sonlandırışını yapın ama.
Ay kadın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
<laughs>
Beğeni atmayı ve beğeni atmayı arkadaşlar. Görüşürüz.